Birileri iki geri, birileri ikimizi delirtiyor be usta. Birileri bizdeki geri yerinde oynatıyor bir insaf ya.
Tersten baksan düze doyamazsın, herkes kaptan füze olamazsın. Hayır, yo hayır. Bir ileri iki geri, bu evde herkes deli.
Ya oğlum şu Handan abla hep keşke gelse ya. Ya yemin ediyorum var ya şu eve girdiğimizden beri yemediğimiz yemeklerin hepsini üç dört saatte yaptı kadın, hepsini yedirdi bize ya. Mükemmel oğlum.
Aynen lan. Çok güzel oğlum. Bayıldım. Yemin ediyorum parmaklarımı yiyeceğim neredeyse.
Ya şu poğaçanın güzelliğine, şu susamların üstünde dans edişine, içindeki efendime söyleyeyim kaşarın lüpür lüpür ağızda dağılışına. Ya bir baksana, yemin ediyorum fırından alsam böyle sabah sabah bu kadar sıcak olmaz ya.
<laughs> Oğlum el emeği göz nuru. Anne eli değmiş gibi.
Maşallah. Bak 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 bak. Salan gelişine bak. Allah aşkına bak. Bak bak bak. Sanki bambaşka bir şey. Ya yemin ediyorum var ya amcam görse gururlanır. Gel.
Kız kızım sen şunu doğru tut. Niye korkuyorsun? Elinde saatli bomba mı var gerizekalı?
Peki Handan abla.
Cesaretli ol.
Hmm, mis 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 gibi ya.
Afiyet olsun.
Oh eline sağlık.
Oh ya Handan ablacığım. Sen böyle hep gelsen ya bize ne güzel oluyor ya.
Vallahi öyle Handan teyzeciğim ya. Yani hani böyle anne eli değmiş gibi oluyor ya, tam olarak öyle oldu işte.
Ay ilahi yavrularım benim. Siz isteyin. Ben her zaman gelirim sabah beşinde kalkıp size ellerimle baklava açarım.
Ay benim canım ne güzel konuşuyor ya. Yerim seni ha.
Poyraz, gaza getirme şu kadını ya. Canımı okudu sabahtan beri.
Yürü git. Manyak mısın nesin? Gaza getirmeyeyim de ne yapayım? Gaza getirmeyeyim ben doğruları söylüyorum kızım. Baksana kadın bize mantı bile açtı lan manyak.
Ya o mantıyı benim narin ellerim açtı. Yarına nasır tutmasa iyidir.
Canım parmaklarım, gel öp sen de.
Ya Ceren! Ya kızım kadının yanında neler söylüyorsun sen? Hem işine de yararsın. Yarın bir gün evlendiğin zaman kocana da yaparsın, kendine de yaparsın. Aç karnını doyurursun işte.
Üf! Sen karışma.
Şşş lan! Gerizekalılar topluluğu ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Ee, şey, Poyraz <laughs> Türk kahvesinin tarifini istedi de onu veriyordum.
Yemin ediyorum var ya, ellerine kollarına sağlık. İnanılmaz güzel olmuş. İskender gibi Türk kahvesi Kur'an çarpsın.
Bak şimdi. Bu kahve dediğin şey, hele ki Türk kahvesi ise aşırı önemli evladım bak. Türk kahvesi. Türklerin onur ve gurur meselesidir bu kahve. Neden? Sor. Çünkü bu Türk kahvesi bütün dünyaya Türkiye'den yayılmıştır. Ve Türk kahvesini içmenin de yapmanın da bir adabı vardır. Oğlum niye herkes mal mal bakıyor suratıma? Şimdi bu adabı anlatıyorum. İyi dinle kızım sen, bunlar dinlemese de olur. Yarın bir gün evleneceğim, yapacağım değil mi? Şimdi bak bu Türk kahvesini aldın. Cezveye, cezve bakır olsun ama. Cezveye bir fincan soğuk içme suyunu koydun. Sonra aldın tatlı kaşığını, tahta olsun. Kahvenin içine böyle daldırdın, kokla bir de. Oh, mis gibi Türk kahvesi kokusunu çek, içine ayılırsın. Cezveye koydun, suyun içine. Ha, suyun içine koydun. Ateşi en kısıkta yaktın evladım. En kısık böyle varla yok arası. Kendi kendine kaynamaya başladı. Mışıl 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 kaynıyor. Sonra birden böyle bir köpürdü. İlk köpürümde hemen aldın fincana yarısını koydun. Sonra hepsini koyma. Koy geri tekrar sen ateşe. Kahve sabır ister, sabır işidir. Bekle kızım, o ikinciye tekrar köpürecek. Köpürdüğü an al tekrar doldur içine. Sonra fincanı hemen suyun altına tut. Fincanı değil, cezveyi. Tut ki içi yapışmasın. Kız olacaksın, öğren bunları. Ateşi kapat. Yanına bir bardak su. Suyu niye koyuyorsun gerizekalı? Bir söyle bakayım, suyu neden koyuyorsun yanına? Bak burada yok su. Çünkü bu kahveyi içtin. Buralar böyle telve doldu. O suyu içeceksin ki böyle ılık ılık aksın. Ay bunlar bana mal gibi bakıyor. Bunların hiç örf adetlerden haberi yok ya.
Ay şimşek çaktı. Ay ben çok korkarım şimşekten. Po Poyraz. Güney. Güney.
Kız korkma evladım, sen niye korkuyorsun? Zombiler mi bastı evi? Sakin ol.
O ne lan Poyraz?
Yuh! Yanında mum mu taşıyorsun sen ya?
Ne var lan? Her zaman hazırlıklı geziyorum ben. Bilmiyorsunuz sanki.
Ya sen ne kadar rahatına düşkün bir adamsın kardeşim ya.
Ona rahatına düşkün denmez, tedbirli adam, salak.
Hı.
Neyse bir işe yaradım Poyraz.
Ya elektrikler şimdi niye gitti ki abicim ya?
Niye? Bir işin mi vardı?
Lan.
Vardı. Kenar Mahallelerin en son sezon bölümü vardı bugün. Ben iki haftadır, üç haftadır bugünü bekliyorum. Ne yapacağız şimdi?
Ya kardeşim internetten de izlersin. Yıldırım falan mı düştü bu elektrikler niye gitti? Sen onu bir söyle ya.
O, o, o neydi öyle?
Ne neydi?
Şey, orada, orada birini gördüm sanki.
Nerede gördün kızım? Evde bizden başka kimse yok. Neden bahsediyorsun sen ya?
Kızım, yavrum, gölge oyunudur. O karanlıkta böyle gölge oyunları oluyor. Bilmiyor musun ya?
Yok, yok vallahi vallahi orada birini gördüm. Yemin ediyorum size orada şu an biri var.
Aa, kim var lan orada? Adam sen erkeksen çık da karşı ağzına bir sıçayım. Neredesin lan?
Yok, adam değil, kadındı.
Kadın mıydı? Ha. Kadınsa ben bir şey yapamam. Yani çünkü bizde kadına el kalkmaz, kimse kusura bakmasın.
Kadına
Kadına şiddete
Kadına şiddete
şiddete hayır.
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 Kız, kızım sen şu gördüğün şeyi bana bir tarif et bakayım. Böyle karman çorman saçlı mıydı?
E, e, evet, evet nereden bildin?
Heh, dur. Kız kafası böyle kuş yuvası gibi miydi?
Evet, evet, evet öyleydi. Böyle şey, e, uzun beyaz bir elbisesi vardı. Kısa boylu gibiydi. Böyle saçı başı bir dağınık, çok çok çirkin bir şeydi.
Altına da dantelli kırmızı tanga giyiyordu değil mi? Nereden gördün bunu? Kim gördü? Nerede sallıyorsun sen ya?
Poyraz dalga geçme, gördüm orada kapıda.
Sallamıyor, sallamıyor Poyraz'ım, sallamıyor.
Nasıl sallamıyor ya?
Tahmin etmeliydim ben bunu.
Ne oldu?
Ağzına sıçayım senin Handan, tahmin etmeliydim ben bunu.
Ne, ne oldu?
Ne oldu?
Lan gerizekalılar, siz bu Nurettin'den evi tutarken Nurettin size çok önemli bir bilgi vermedi mi?
Vermedi mi?
Yani evin kirasının iki yüz elli bin lira oluşu dışından farklı bir bilgi mi yani? Hani bize...
Bir dakika. Bir dakika. Handan teyzeciğim, ben sizin bu kocanızdan şikayetçiyim.
Aa neymiş çocuğum, anlat bakayım şikayeti.
Anlatıyorum.
Ha.
Şimdi biz bu evi tuttuk. Tamam mı? E, tamam güzel. Bir, bir belli bir süre geçti. Biz de dedik ki bir, bir parti yapalım değil mi? Bir hoş gel.
Lan gerizekalı, ne partisi? Diyorum ki bu evle ilgili büyük bir sır vermedi mi size?
Ne o?
Dinleyin şimdi, çok iyi dinleyin. Bu ev yapılmadan önce bu arsanın altında Yatır varmış.
Yatırma. Ya ben çok korkarım ölülerden.
Ya bıraksana kızım. Ne yatırımdan bahsediyorsun Allah aşkına? Adam yatmış zaten. Önemli olan kalktığı zaman ondan korkabilmek. Yatandan ne korkuyorsun sen?
Vallahi Handan teyzeciğim, ben sizin bu kocanızdan şikayetçiyim. Bu adam bize hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey, hiçbir şey anlatmadı biz bu eve gel- gelirken, girerken. Hatta biz bir partide de geldiğimizde şey...
Ya evladım sen hakikaten gerizekalı mısın çocuğum? Ben yatır diyorum, ölmüşler diyorum, geri kalkıyor diyorum. Sen hala parti diyorsun ya. Bak yavrum, iyi dinleyin. Size şu an çok önemli bir tarihi bilgi vereceğim. Rivayet odur ki... Bak, rivayet ne demek? Nasıl mal bakıyorlar?
Ne demekti lan rivayet?
Dinle. Yarınki ödeviniz bu. Google'u açın bir işe yarasın. Deyin ki rivayet ne demek gerizekalılar? Evet. Rivayet odur ki ta bin sekiz yüzlü yılların başında burada bir tane köşk varmış. Bir adet, bir tane. Kocaman bir köşk. Köşkün içinde bir beyefendiyle Sıddıka diye bir hanımefendi. Bunlar nasıl mutlu, nasıl evli, nasıl sevgi dolu ama çocuksuz. Bu Sıddıka Hanım'ın çocuğu olmuyormuş bir türlü. Sıddıka Hanım sevişiyor, çocuğu olmuyor, depişiyor, çocuğu olmuyor, öpüşüyor, çocuğu olmuyor. Bu kadın çocuksuzluktan kafayı yiyecek. Öyle deme. Bak o çok zor bir şeydir. Neyse. Bu kadın günlerden bir gün kırk yaşına geliyor. Bak neredeyse menopoza girecek. Çat sen çocuk ol. Vallahi hamile kalmış kız. Ha. Neyse bu Sıddıka Hanımcığım hamile kalıyor. Tamam çok güzel. dokuz ay on gün sonra çocuk doğuyor. Sevindin değil mi? Ben de ilk duyduğumda çok sevindimdi. Ama çocuk sorunlu.
Oo.
Hasta bir çocuk geliyor dünyaya. Bu çocuk sürekli... Lan sen niye gülüyorsun?
<laughs> Çocuk dedim yani şey. Güney gibi mal mı doğdu acaba? O yüzden bir ben bir araya giriyorum.
Bir biraz yakın.
Ya boş yapma Poyraz ya, boş yapma ya.
Bağırma dinle. Neyse bu çocuk sorunlu. Bu çocuk gece uyuyor, uyudum zannediyor ama uyumuyor. Uyur gezer çocuk. Hmm. Sen gece kalk, gez, dolaş falan filan neyse. Sürekli geziyor bu çocuk. Balkonları falan kapatmışlar kendini atamasın diye. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tövbe bismillah. Bir mübarek cuma günü sen Sıddık Hanım kapıyı açık unut.
Evlatçım sen de kalk uyur gezer git. Yok çocuk. Ana işte gelip de kocası bunu arap Sıddıka Sıddıka çocuk yok deyince bu da günlerce arıyor çocuğu. Çocuk bulunamıyor. O günden sonra Sıddıka kafayı yemiş. Sıddıka kafayı yediği için bütün eşraf köykent buna başı bozuk Sıddıka demeye başlamışlar. Tabii bu çocuğunun derdinden ağlaya ağlaya bir gün tabii Hakk'ın rahmetine kavuşmuş gitmiş. Ama gitmemiş işte kız. O gitmiş de öyle bir gitme değil yani. Sonra her beş yılda bir dolunay olduğunda sen yirmi dört saatliğine gel, yine bu köşke geliyor ruhu. Tabii çocuğunu arıyor. Hatta geçenlerde bizim Lal Nurettin görmüş. O bembeyaz, o bembeyaz elbisesiyle merdivenlerden böyle o duvarları tırnaklarıyla kazıya kazıya. Demek ki duvarın arasında arıyor çocuğunu. Ağlaya ağlaya kendini kanata kanata böyle merdivenlerden yukarı çıkmış. Yok olmuş gitmiş. İşte şu an Sıddıka burada, sen onu gördün.
Ay şimdi ne yapacağız biz yani? Ne yapmamız gerekiyor ya gitmezse?
Ya bir şey söyleyeceğim de. Bu benim rüyalarıma benzedi ha. Ama ben rüyalarımın hepsinin sonunda illa bir tanesine çakarım. Bunun sonunu değiştirelim. Şimdi Sıdıka'yı mıdıka'yı falan çakmayalım. Bir de başımız bozukmuş.
Ya Poyraz. Ya oğlum senin aklın niye sürekli yarrak kürek çalışıyor evladım? Sana gerçek bir şeyden bahsediyorum. Bu Sıddıka var ya, üç harflere karışmış.
Üç harfli mi?
Lan Poyraz. Yani cin demek istiyor kardeşim. Neyini anlamıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan git deme geri zekalı. Gelip içinize girip musallat olurlar. Adını anmayacağım.
Ya öyle bir şey olursa peki nasıl kurtulacağız Handan abla?
Handan ablanda çareler tükenmez. Siz geçin masaya, ben tedbirimi alıp geliyorum. Haydi bakalım.
Yuh! Ya ikinizi şey yapsak bir tane adam etmezsiniz hakikaten ya. Şimşekten korkuyorum.
Ey Sıddıka Hanım, ey başıbozuk Sıddıka Hanım'ın ruhu, geldiysen üç kere masaya vur.
Ay! Ay, ay, ay gel.
Ha!
Geldi.
Ha geldi. Vallahi geldi. Geldi, ne yapacağız şimdi?
Mal! Sen ne biçim adamsın lan? Aklımı aldın aklımı hayvan herif!
Ya Poyraz bak bir daha böyle bir şey yaparsan var ya senin façanı indiririm ha.
Ne yapıyorsun lan manyak karı, gerizekalı mısın? Oraya vurulur mu? Kıs kısır olacaksın lan senin yüzünden.
Ya var ya böyle seni hadım etmek lazım biliyor musun?
Şşt, kız susun. Kavga etmeyin. Sıddıka Hanım'ın ruhunu kaçıracaksınız. Biraz nazaket, nazaket ne ya? Biraz nezakete sizi davet ediyorum. Sakin olun. Sıddıka Hanım, Sıddıka Hanım. Geldiysen bu çocuklara göster o endamını Sıddıka Hanım.
Siktir.
Ana. Geldim aşağıdayım diyor lan.
Lan nasıl aşağıda? Şimdi nasıl haber verdi? Bu gelince geliyordu.
Anlamadım ki.
Ha, onlar da teknolojiye ayak uydurdu zar. Haklı yani.
Ya keşke arasaydı ya, sesini duyardık, bir konuşmuş olurduk değil mi?
Gerizekalı.
Salak.
Allah Allah. Tesadüftü canım o kadar. <laughs> Ne sıdıkası ya, manyak manyak.
Hadi gelin bakalım. Ya şimdi bak aşağıdayım derken ne demek istedi ya? Sana yemin ediyorum, sana da ediyorum. Ben kırk yıldır bu işin içindeyim. Aha şuradan hiçbir şey anlamadım.
Ya, yapma lan bir daha. Bir daha yapma bak. Gebertirim seni ha.
Pis. Ya, harfleri bozdunuz. Pis.
Hadi sus, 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 sus.
Gülüyor bir de.
Saygılı olun, ölüye diride saygınız yok ha. Sus. Sıddık Hanım, başı bozuk Sıddık Hanım. Haydi göster kendini.
O siktir. Poyraz.
Ne bağırıyorsun lan? Ana.
Nurettin.
Ana. Ne yapıyorsunuz lan burada manyaklar?
Ulan aklımızı aldın, bu tip ne lan?
Lan oğlum! Sabahtan beri sana mesaj atıyorum ya lan! Niye açmıyorsun kapıyı? Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim, götüm dondu kapıda götüm!
Lan o sen miydin? Ben ne bileyim, numaran niye kayıtlı değil bende?
Ulan evi su bastı bak, delirtme zaten kızgınım. Telefon logarın içine düştü ya. Benim diğer numara o.
He. Hani bu manita hattı olan numara mı?
Sus lan! Ulan karı. Ulan karı. Sana ben ne diyeyim karı lan? Ulan kocan burada canıyla cebelleşiyor. Ama bizim karı arabamı şak şak kırmızı da şak modunda maşallahı var, keyfe keyif katıyor.
Ya sen bir ne konuştuğunu bil ya. Şu an hiç onların sırası değil. Kim geldi biliyor musun?
Kim lan?
Kim geldi? Başı bozuk Sıddık Hanım geldi Nurettin. Aha bu çocukların hepsi şahit. Yemin ediyorum konuşmalarda dikkat et. Geldin mi sana sarıyor her yıl biliyorsun.
Deme lan karı vallahi geldi mi?
Vallahi geldi, sor bunlara.
Nasıl yani ya? Öyle bir şey var mı gerçekten?
Ey ruh, hadi geldiysen konuş artık bizimle. Kız. Yakma kendini gerizekalı, koy. Siktir.
Se söyleme ne abicim ya?
Aa şey, selam diyor.
Ulan diyor.
Nerede lan bu sesli harfler? Ulan Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Zaten bu gençlik internet bebesi olmuş. Ulan ruhlar alemi de bozulmuş ya. Allah'ım ya, bir Türkçe konuşan yok.
Ay ben gerildim ha biraz. Bir şey diyeceğim kardeşim. Yani çocuğun kaybolduysa kayboldu. Bize ne? Biz mi kaybettik lan senin çocuğunu?
Ne bağırıyorsun karıya lan? Ne bağırıyorsun karıya? Allah'ım ya Rabbim, duyarsız öküz sığır işte. Ah ah, yıllar evvel anam baban duyarlı olsaydı ben o ebenin suratını hatırlıyorum ben şu an bak tahmin edebiliyorum. Geliyor Poyraz ama yapacak bir şey yok. Duyarsız pezevenk geliyor.
Şişt, anam yeni bir şey diyecekmiş, gelin. Kulağıma fısıldadı. Koy kız.
Kız.
Koy. Ay. E hadi ben kaçtım diyor.
Ulan karı, sana elli defa dedim şu makyajı yapma, herkesi kaçırıyor. Da bu sefer erken kaçtı, onu anlamadım.
Kaçtı kaçtı da nereye kaçtı abicim ben anlamadım ki.
<laughs> Ulan oğlum. Yapıştıracağım öldüm ben.
Poyraz.
Allah'ım.
Bayıldı galiba.
Evet.
Ulan karı. Ulan karı. Yanlış bir şey mi yaptın lan sen? Daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Şşt.
Ya sen bir bağırma önce. Hiç yanlış bir şey yapmadım, bilmiyorum. Korkudan bayılmıştır, ayılır birazdan.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben ruh değilim. Bayağı cinim. Üç harfli olandan yani.
Ulan karı. Bunun içine üç harfle girmiş lan lan!
Çık. Çık git kuzenimin içinden ya. Hoş. Hoş.
Hoş.
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun sen ya? Hoş değil. Neyi kovuyorsun sen? Köpek mi o?
Ne bileyim ya.
Bana bak bana. Seni mi çağırdık biz? Hadi bakalım kış kış.
Bok giderim. Ben zaten öyle çağırmayla gelenlerden değilim. İstediğim yere gelirim. Açık kapı buldum mu girerim.
Bana bak lan, kontrat imzalattırma. Geri zekalıya bak ya. Bula bula bizim evi buldu. Niye geldin lan?
Bizim orada savaş var lan savaş. Ne yapacaktım ya? He? Burası ne güzel memleket. Oh kebap gibi.
Bir şey bir şey soracağım. Şimdi e, sen Poyraz'ın içindeysen Poyraz nerede?
Evet.
O da bizim tarafa geçti. Altı aylık ödenmemiş faturam vardı. Uğraşsın dursun pezevenk.
Ne faturasından bahsediyor lan bu?
Ha! Kitkele us, arik, normal şeyler yani.
Onlar ne lan?
Şimdi bizde her şey tersten ya. Yanlışlıkla ters söyledim. Mesleki deformasyon. Elektrik, su, kira demek istemiştim. Bu arada tanışmadık. Ben Talat.
Ah.
Lan lan lan.
Talat'ı tersten okuyunca da Talat oluyor.
Aferin, yakaladın. Annem babam birazcık ileri görüşlüymüş. Yarın bir gün ölümlerin dünyasına gelirim diye bana bu ismi koymuşlar.
Bak garibim. Bak garibim. Öldüler mi lan?
Yok.
Bizim o taraflarda ölüm diye bir şey yok. Ceza yediler. Annem yanlış ters hobi hareketinden dolayı yüz sene ufacık bir fincanın içine hapsedildi. Babam da bundan otuz beş sene önce küçücük bir taharet musluğunda kilitli kaldı.
Bana bak bana. Beni zor kullanmaya teşvik etme. Çık dışarı. Yürü. Ense tıraşını görelim. Haydi bakalım.
Beni buradan na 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 gö- Siz kimsiniz lan beni buradan yolluyorsunuz? Hadi gönderin hadi.
Karı. Yardır karı!
Bunu sen istedin canım. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa oku kız. İlla billahil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. O piti piti.
Bayıldı galiba.
Bayıldı lan bu.
Oh şükürler olsun Rabbim. Hadi gençler, birazdan kendine gelir bu. Gelmeden hemen bir gidip elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi bakalım. Ödünüz bokunuza karıştı herkesin.
Kız ben bir abdest alayım, telefonda bir şey görüverdiydim. Ana! Ana! Poyraz senin içine de sıçayım. Girene de sıçayım, çıkana da sıçayım senin. Ağzına yüzüne sıçayım, logar patla. Poyraz patlak, karı zaten patlak. Allah belanızı versin. Ne bok yeme oynuyorsunuz?
Çık, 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 çık.
Bir ileri iki geri, birileri ikimizi delirtiyor be usta. Hep birileri bizdeki geri yerinde oynatıyor bir insaf ya.
Tersten baksan düze doyamazsın, herkes kaptan füze olamazsın. Hayır, yo hayır. Bir ileri iki geri. Bu evde herkes deli. Bir ileri iki geri. Bu evde herkes deli.